Merhabalar herkese, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere glutensiz pizza poğaça tarifimi veriyorum. Yapması oldukça pratik ve bereketli poğaça. Buzlukta da barındırabilirsiniz. Buzluktan çıkarttığınızda da yumuşacık oluyor. Yapması da çok basit. Gördüğünüz gibi puf puf. Öyleyse tarifimize geçelim. Ben hamur yoğurma makinemde yoğuracağım. Siz yoksa elinizde de yoğurabilirsiniz. Zaten ele yapışan bir kıvam olacak hamurum. O yüzden çok fazla yoğurmanıza gerek yok. Öncelikle kabın içerisinden fazla aparatları çıkarıyorum. Yoğurma başlığını takalım. Daha sonra malzemelerimizi hazırlamaya geçebiliriz. Bir paket yaş mayaya ihtiyacımız var. Bir su bardağını yaş mayayı alıyorum. Üzerine mayanın aktifleşmesi için 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Tepeleme değil, normal 3 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Bu hem poğaçanızın lezzetli olmasını sağlayacak hem de mayanın rahat aktifleşmesini sağlayacak. Bu bardağı komple su ile dolduruyorum. Oda sıcaklığında musluk suyu da kullandım. Mayanın erimesi ve aktifleşmesi için dolduruyorum. O bir kenarda erisin ve aktifleşe dursun. Biz diğer malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. Kabımın içerisine 2 adet yumurta koyuyorum. Sadece akını koyacağım. Geri kalan sarıları poğaçaların üzerlerine sürmek için kullanıyorum. Bu şekilde ayırdım. Sadece 2 yumurta akını kabıma ekleyeceğim. Yumurta aklarını da eklediğimize göre sıvı malzemelerimizi ekleyebiliriz. 400 milim süt ekliyorum. Bu da oda sıcaklığında, yani 2 su bardağı süt ekledim. Daha sonra üzerine aktifleşmiş olan 1 su bardağı su ve mayayı ekliyorum. Son olarak da üzerine sıvı yağ ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağını da ekledim. Bütün sıvılar bu kadar. Artık sıvıları ufaktan karıştırmaya başlayalım ve unumuzu göz kararı ekleyeceğiz. Ele yapışan bir kıvam olana kadar azar azar unumu ekliyorum. Bu aşamada unu kenardan yavaş yavaş eklerken bir tutam da kenardan tuz ekleyeceğim. Siz tuz eklemeyi unutmayın. Bu şekilde azar azar unumu ekliyorum.
Kenardan tuzumu da ekledim. Bu şekilde. Tuzu sıvılarla birlikte eklemiyorum çünkü mayanın aktifleşmesini bozuyor. Bu arada gördüğünüz gibi kıvamı güzel olmaya başladı. Artık kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Hafif ele yapışan bir kıvamı var ama doygun bir kıvamı da var. Son olarak üzerine yarım su bardağı un ekleyerek biraz daha topladım gördüğünüz gibi ve üzerini streç kapatıp 1 saat 1,5 saat mayalanmaya alıyorum. Siz üzerine daha da kalın örtü örterek daha sıcak tutarak daha çabuk mayalanmasını da sağlayabilirsiniz. Hamurum kenarda mayalanırken poğaçaların üzerine koyacağım malzemeleri hazırlayalım. İstediğiniz pizza malzemelerinden koyabilirsiniz. Ben zeytin kullanacağım. Biraz kaşar, biraz sosis ve biraz da yeşil ve kırmızı biber doğrayacağım. Öncelikle sosislerimi doğrayarak başlıyorum. Tamamen göz kararı. İstediğiniz kadar sosis, istediğiniz kadar malzeme kullanıp arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde sufle kaplarına istediğim ölçülerde biraz biraz ekliyorum. Siz üzerine kaşar, mısır, istediğiniz herhangi bir malzemeleri ekleyerek çoğaltabilirsiniz, lezzetlendirebilirsiniz. Ben dediğim gibi sadece bu malzemeleri kullandım. Çok az da kaşar rendeliyorum üzerine. Yeşil biber ve kırmızı biberimi buzluktan kullanıyorum. Zaten buzluğumda doğranmış biberim vardı. Çok pratik oldu. Ondan da bir kase kullandım. Geri kalan tek şey sosumuz. Sosu için de salça ve ketçap çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Sosu için de 2 yemek kaşığı salça kullanıyorum. Bu salça biber ve domates salçası karışık. Göz kararı ketçap da koydum. Kıvamı yoğun olduğu için bir tık da su ekleyerek kıvam almasını sağladım. Malzemelerimiz bu kadar. Dediğim gibi siz arttırıp azaltabilirsiniz. Bir saatin sonunda hamurum çok güzel kabardı. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Hamurun bu şeklini hiç bozmak istemiyorum ama pizza poğaçalarımızı yapmaya geçebiliriz. Gerçekten dediğim gibi çok bereketli bir hamur. Küçücük küçücük bezeler elde ederek tam tamına 20-21 adet poğaça çıkartacağız bundan. Ele yapışan bir kıvam olduğu için undan yardım alıyorum. Üzerine un serpiştirebilirsiniz ve bezeleri yaparken de elinizi unlarsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız.
Ceviz büyüklüğünden bir tık daha büyük bezeler elde ediyorum. Ufak ufak yapıyor olmam gözünüzü korkutmasın. Gerçekten çok güzel kabarıyor. Pofidik pofidik poğaçalar elde ediyorsunuz. Ben poğaça bezelerini tepsiye çok yakın dizdim. Pişerken baya baya çok kabardılar. Hepsi birbirine yapıştılar. Birbirlerinden ayırırken şekilleri biraz yamuk yumuk oldu. Siz böyle yuvarlak, tam yuvarlak olsun isterseniz, tam düzgün şekilde olsun isterseniz tepsiye gerçekten biraz daha boşluk bırakarak dizmenizde fayda var. Ben hepsini bu şekilde yakın yakın bıraktım. Piştiğinde zaten göreceksiniz. Hepsi birbirine yapıştı. Benim için tabii ki şeklin önemi yok. Tadı oldukça harika. Yine de bir dahaki yapışımda tepsiye bu kadar sık döşemeyeceğim. Biraz daha aralıklı koymayı düşünüyorum. Artık iç malzemelerine geçebiliriz. Bu şekilde üzerlerine bir tık bastırıyorum. Gördüğünüz gibi zaten tepside durdukça hemen mayalanıyor. Puf puf oluyor. İçine gelişi güzel sosumdan sürüyorum. Şimdi bile çok güzel gözüküyor. Üzerlerine de dilediğim kadar gelişi güzel malzemelerini koyuyorum. Bu şekilde. Tamı tamına bu poğaçalarda 20-21 adet çıkardım. Siz dilediğiniz büyüklükte ve küçüklükte daha az ya da daha fazla poğaça çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi piştikten sonra zaten çok güzel kabarıyor. Bu şekilde bütün malzemelerimi koyduktan sonra masanın üzerinde tepside poğaçaları 20 dakika kadar daha bekleterek mayalandırıyorum. Bu çok güzel bir aşama. Eğer bekletirseniz poğaçalarınız daha güzel kabaracaktır. Yani fırına girmeden önce daha da pofidik pofidik olacak. Pişerken daha da pofidik pofidik olacak. Daha da yumuşacık poğaçalarınız olacak. Öyleyse yaptıktan sonra 20 dakika kadar mayalandırmayı unutmayın. Ve 180 derece fırında kontrollü şekilde pişiriyorum. Üzerleri piştiğinde zaten piştiğini anlarsınız. Öyleyse fırına gidelim. Gördüğünüz gibi benim poğaçalarım mayalandı. Mayalanmış halinde gösteriyorum. Tada! Gördüğünüz gibi ısıtılmış fırına koydum. Daha yeni koydum. Mayalanmış hali bu şekilde. Piştikten sonra siz düşünün. Gerçekten şu an bile çok lezzetli görünüyorlar. Öyleyse piştikten sonra tekrardan görüşürüz.
Poğaçalarım pişti. Çok güzel oldular. Benim fırınım bir tık yaktığı için biraz üzüldüm. Ama görüntüsü gerçekten sizi yanıltmasın. Lezzeti çok çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yumuşacık oldular. Dediğim gibi bu tarifi buzluğa da atabilirsiniz. Dilediğinizde çıkartıp mikrodalgada ya da tekrardan fırında ısıtarak tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olursanız aşırı mutlu olurum. Düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız daha da sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Videomu da beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.